İyi günler. Bugünkü dersimizin konusu üslü sayılar. 6. sınıfta üslü sayıları incelemiştik. Bu sene farklı olarak tam sayıların yani negatif sayıların da üslü ifadelerini inceleyeceğiz. Çok farklı değil. A üzeri n, n tane a'nın yan yana çarpılıp yazılması anlamına geliyor. A üzeri n ifadesi a'nın n'inci kuvveti, diğer adıyla üssü şeklinde okunur. Birinci örneğimizde eksi 4'ün üçüncü kuvvetini bulacağız. Eksi 4 üzeri üssü 3. Eksi 4'ün küpü. Bu şu demek: taban, üs, tabanı 3 defa yan yana yaz, çarp demek. Eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4. Bu işlemin sonucu ikişer ikişer çarpma durumunda olduğumuz için ilk iki eksi 4'ün çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı 16. Artı 16'yı yerine yazıyoruz. Eksi 4 çarpı eşittir. Tekrar artı ile eksinin çarpımı eksi 16 çarpı 4 64. İkinci örneğimizde eksi 3'ün dördüncü kuvvetini bulacağız. Eksi 3 üzeri 4. Bunun anlamı yine tabanı üst kadar, kuvvet kadar yan yana yazıp çarpmak anlamına geliyor. Eksi 1, 2, 3, 4 tane eksi 3'ü yan yana yazıp çarpacağız. Bu çarpmayı ikişer ikişer sonuçlandırabiliriz. Eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı artı 9. Yine eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı artı 9. Artı 9 ile artı 9'un çarpımı da artı 81. Üçüncü örneğimizde ve dördüncü örneğimizde eksi 1'in 5. kuvvetini bulacağız. Dördüncü örneğimizde de eksi 1'in 6. kuvvetini bulacağız. Ve sonuçlara dikkat etmenizi istiyorum. Eksi 1 üzeri 5, 5 tane eksi 1'i yan yana yazıp çarpacağız anlamına geliyor. İkişer ikişer çarptığımızda eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1, eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1. Bakın bu artı 1'i yazdık, bu artı 1'i de yazdık. Son bir eksi 1 kaldı. Onu da yerine yazdık. Yine ikişer ikişer devam ediyoruz. Artı 1 ile artı 1'in çarpımı artı 1 buraya yazdık. Eksi 1'i yerine yazdık. Sonuç olarak artı 1 ile eksi 1'in çarpımı eksi 1 oldu.
Eksi 1'in 5. kuvvetinde kuvvet negatif. Pardon, kuvvet tek sayı olduğu için sonuç negatif çıktı. Dördüncü örneğimizde kuvvet çift bir sayı. Deminkinden farklı olarak göreceğiz ki sonuç artı 1 çıkacak. Pozitif çıkacak. Ne farkı var? Çünkü kuvvet çift sayı olursa 6 tane eksi 1'i yazdığımız zaman her çift eksi 1'in, yani 2 tane eksi 1'in çarpımı artı 1, 2 tane eksi 1'in çarpımı artı 1, 2 tane eksi 1'in çarpımı artı 1 olacağından sonuçta elimizde 3 tane artı 1'in çarpımı sonuçta yine artı 1 olacak. Bunun burada görmenizi istediğim çok önemli bir nokta var. Negatif bir sayının tek kuvvetleri negatif, hatta eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1, negatif bir sayının çift kuvvetleri ise pozitif. Hatta eksi 1'in çift kuvvetleri de her zaman artı 1 olur. Bu önemli bir bilgi. Bunu çok yerde kullanacağız. Dikkat edin. Bunu şimdi ifade edersek sözel olarak pozitif tam sayıların tüm doğal sayı kuvvetleri pozitif tam sayıdır. Negatif tam sayıların çift doğal sayı kuvvetleri pozitif, tek doğal sayı kuvvetleri ise negatif bir sayıdır. Yani <clears throat> pozitif sayıların bütün kuvvetleri her zaman pozitiftir. Tamam, bitti. Ama taban negatif olursa, yani tam sayıların çift kuvvetlerini aldığımızda sonuç pozitif olacaktır. Tek kuvvetlerini aldığımızda sonuç negatif olacaktır. Burada yine birkaç tane örneğimiz var. Dikkat etmemiz gereken noktalar var. Eksi 5'in karesi. Yani eksi 5'i iki defa yan yana yazıp çarpacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5 kere 5 25. Ama bu örneğimizde eğer eksi 5 parantezin içinde olmasa, yani ikinci kuvvet sadece 5'i ilgilendiriyorsa, etkiliyorsa, yani eksi dikkat ederseniz parantez içine alınmamış. 5'in karesi sadece 5'in ikinci kuvveti anlamına gelir. Önündeki eksi durur. 5'in karesi 5 çarpı 5 yazdığımızda 5 kere 5 25, önündeki eksi buraya yazılır. Yani eksi 5'in parantez içinde olmasıyla eksinin parantez kullanmadan yazılmış halinde sonuç birinde pozitif, diğerinde negatif çıkıyor. Bu çok önemli.
Eksi 3'ün küpünü inceleyelim. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. İlk iki eksi 3'ün çarpımı artı 9. Artı 9 ile tekrar eksi 3'ü çarptığımızda eksi 27. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eğer burada parantez kullanılmasaydı eksi 3 çarpı eksi 3'ün küpü olsaydı biz sadece 3'ü 3 defa yan yana yazıp çarpacaktık. Önündeki eksi duruyor gördüğünüz gibi. Ve 3 çarpı 3 çarpı 3 27 eksi 27 olarak ortaya çıkıyor. Peki burada niye değişmedi? Bakın yukarıda değişti. Sonuç farklı çıktı. Artı 25 iken eksi 25 çıktı. Burada da eksi 27 iken yine eksi 27 çıktı. Çünkü burada farklı olarak taban negatifte ve tek kuvvet, üçüncü kuvvet, tek 3 tek sayı olduğu için sonuç zaten eksi çıkacaktı. Bu parantezi kullanmasak da eksi çıkıyor. Bakın yine tersine birinci örnekteki gibi eksi 4'ün karesi var. Çift kuvvet, negatif, taban negatif parantez içinde çift kuvvet. Eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımı artı 16 pozitif. Ama bu eksi 4 parantez içine alınmayıp eksi 4'ün karesi sadece 4'ün ikinci kuvveti anlamına gelir. Başındaki eksi durur. Sadece 4'ü iki defa yan yana yazıp çarparız. Sonuç gördüğünüz gibi negatif. Demek ki tabanın parantez içinde negatif sayılarda parantez içinde yazılmasıyla yazılmaması arasında son işaret tam zıttı olabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Dördüncü örneğimizde eksi 10'un dördüncü kuvveti var. Yine 4 defa eksi 10'u yan yana yazıp çarpıyoruz. 4 çift sayı olduğu için bu bütün eksiler ikişer ikişer artıya dönüşüyor. Tabi sonuç olarak da artı ile artının çarpımı yine artı oluyor. 100 çarpı 100 10.000 yapıyor. Beşinci örneğimizde aşağıdaki üslü niceliklerin değeri pozitif ise artı, negatif ise eksi koyalım demiş. Eksi 6'nın 5. kuvveti. Bunu bulmak için eksi 6'yı 5 defa yan yana yazıp çarpmamız gerekir.
Sonucunu istemiyor ama dikkat ederseniz soru bizden. Sadece sonuç pozitif mi, negatif mi? Bunu istiyor. Bunun için bunun değerini hesaplamamıza gerek yok. Taban negatif, kuvvet tek sayı. 5 tek sayı olduğu için bu ifadenin hesaplandığı zaman işareti negatif olacaktır. Ama kaç olduğunu bilmiyoruz. Sadece işaretinin negatif olacağını söyleyebiliyoruz. Hesaplamadan kaç olacağını söyleyemeyiz. Yine eksi 7'nin 14. kuvveti. Gördüğünüz gibi negatif taban, kuvvet ise çift sayı. 14 çift sayı. O zaman bu işlemin sonucu pozitif olacaktır. Yani 7'yi 14 defa yan yana yazıp çarpmak mümkün olmayacaktır. Özellikle bir sınavda. Sonucun da zaten kaç olduğunu istemiyor bizden. Negatif mi olacak, pozitif mi? Çift olduğu için kuvveti pozitif olacaktır. Eksi 4'ün 5. kuvveti. Demin bununla ilgili birkaç örnek yapmıştık. 4'ün 5. kuvvetini mutlaka büyük bir sayı olacaktır. Ama önündeki eksi sayı ne olursa olsun o ifadeyi negatif yapacaktır. O zaman direkt negatif diyebiliriz. Aynı şey burada da geçerli. Bakın dikkat ederseniz eksi 7'nin 12. kuvveti. Bu sizi aldatmasın. 12 sadece 7'nin kuvveti. Önündeki eksiyle hiçbir ilgisi yok. O zaman bu eksi bütün bulunan değeri negatif yapacaktır. Ama burada dikkat ederseniz deminkinden farklı olarak eksi 7 parantez içine alınmıştır. Eksi 7'nin 12. kuvveti olarak ifade edilmiştir. Bu durumda kuvvet çift olduğu için bütün bu ifadenin değeri pozitif olacaktır. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.